Merhaba ballar, nasılsınız, iyi misiniz? Size onu da getir istersen Gözdeciğim. Getir getir. Bir tane video çekimi yapacağım ballarım sizlere. BİM'e gitti ama BİM'e gittik, A101'e gittik, şoka gittik ama ben çok yoruldum ya. Bunları aldık şimdilik. Pazara da çıkmadık. Pazara çıkamadım bu hafta. Bunları aldım. Pazar kapanmıştı. Bir yere gittik geldik. Gelene kadar pazar şu saatte geldik canlarım. Bir tane A101'de yapmadık. Orayı doldurduk. Onunkini almadık. Şoka geçtik. Mis yoğurt aldık canlarım. Böyle bir tane imrik aldık. Bir tane yumurta, bir tane milföy, bir tane işte böyle çikolatalar. Ben seviyorum. İşte böyle sana yağlar, aç bitirler. Ondan sonra aç bitirler güzelim. Cips. Ondan sonra var evde hep var da işte ne var evde derken cips, abur cubur da bir posta Yusuf almıştı öğlende. Ondan sonra biber salçam var. Normal domates salçam yok. Hep normal domates salçaları melemenlikler yaptım. Onları kullanıyordum. Bu da bal canlarım. Burada da kolonya. Ondan sonra imrik dedim ya, işkembe. Yine burada aş bitirler. Aş bitir. Böyle bir köfte. Belki dedim hani bir pilav yapar yanına yaparım. Kıymalarım falan var diye almadım onu. Böyle soda aldım canlarım. Bu da indirimdeydi Finish. Bak tercih ederim. Aslında ben şey kullanıyorum. Fairy. Daha bitmedi benim Fairy'm. İndirimdeydi canlarım. Ondan sonra onu aldık işte böyle Torku'nun sarallesi. Onu almıştık gerçi yemişiz pardon. O daha 3-4 gün önce açılmış. Böyle makarnalar. Makarnalar. Çay, kokulu çay. Bende çay vardı, içine katacağım güzellerim. Pirinç, mercimek, makarna. Tavuk ciğeri aldım. Beyim istedi. Yarın kavururum ona. Burada Anadolu pirinç mutfağı var. Bu da kampanyadaydı Bingo'nun. Çok hoşuma gitti. Canlar dur bir açayım. Kokusunu da sizin yanınızda koklayayım. İçlerine var ya minnacık koymuşlar. Yemin içerim. Şu kadar boşluğu var ha. Şu kadar boşluk var ha. Elimi bir şey yapın canlarım. Şu kadar boşluğu var. Ve bu kaç para biliyor musun? Kaçtı? 22 mi? İşte 40, o da 30 liradan mı ne düşmüş yani? Bingo benim var. Şeyim, deterjanlarım falan çok da. İşte oraya kampanya gelmiş ya, ne alırsınız ne alırsınız. Ben dedim ki hani benim şampuanlar neler her şey var. O alırsam bundan alayım. Şimdi var Tursil'in kullanıyorum sıvısını. Vernel bu aralar çamaşırlarıma kullanmıyorum canlarım. Vernel böyle çok müsliflik görüyorum. Bir tane tereyağı aldım. Bir de bunun tereyağısını deneyelim nasıl. Bir tane tavuk, bir de böyle zeytin canlarım.
Alışverişimiz bu kadar. Bir de şurada işte muzla portakal falan aldık. Kız hasta. Canlarım, portakal, muz. Çünkü biz bugün pazara çıkmadık. Benim yeşilliğim biliyorsunuz hep olurdu canlarım. Şimdi alışverişten geldim. Gerçekten öyle yoruldum ki. Daha yemeğimi yememişim. Bunları güzel bir şey yapayım. Güzelce size editleyeyim, yollayayım. Bir de hijyen sileyim bunları. Kendinize çok iyi bakın. Bende kalın, hoşça kalın güzellerim.